Selamünaleyküm. Ben Cenk Çelik, Ümraniye'den. kırk dokuz senedir, yani kırk dokuz yaşındayım. kırk altı senedir Ümraniye semtinde otururum. Beni tanıyan tanır, tanımayan tanımaz. İsmimi duymuştur, cismimi görmez. Yani Ümraniye'nin her yerinde peyderpey oturmuşuzdur, çarşıda oturmuşuzdur. Atakent'te oturmuşuzdur. Şimdi on altı senedir, gel kardeş buraya, gel oğlum. Çavuşbaşı denen caddede oturuyorum. Böyle buradan böyle. Şuradan şu tarafı göster kardeş. Şu tarafı. Buradan santrala doğru böyle her gün gider gelirim. Allah bu sağlık mevzularından sonra falan filan bazen iki üç gün evde kalırım, çıkarım ama mutlaka gider gelirim. Ben böyle bir kere arkadan vuruldum, bir kere yirmi yirmi beş kişi saldırdı. Öyle aradan çaktılar gittiler falan filan. İntikamımızı aldık almadık belli değil falan filan. Ama kinci olduğumu herkes bilir yani. Sedat Peker, Atilla Peker, Mecnun, onlara da uyuz olduğumu herkes bilir. Onların Ümraniye'deki tayfasına da uyuz olduğumu herkes bilir. Ama benim bunlar benimle aramdaydı. Ama bugünden sonra benim aileme sıçratmaya çalışmaya başladılar. Bazı kimse bunlar. O beyaz götlü Hızır Ali, onun etrafı falan filan benim aileme sistem dışı küfür etmeye başladılar. Bundan sonra nerede denk gelirsek herkesin kantarı belinde kardeşim. Kim kime atarsa, kim kime yerse. Anladın mı? Yani böyle kadın, meclis orada böyle küfür müfür falan filan ayıp şeyler. Hiç sevmediğimiz işler. İcraatı olan varsa yapsın. Anladınız mı? Şimdi yani biz demek kim götüne güveniyorsa gelsin. Biz götümüze güveniyoruz ki Sedat Peker itine it diyoruz, oğlan diyoruz, biliyoruz. Herkesin burada kimin kaç numara don giydiğini biliyoruz. Kimin ne bok yediğini de biliyoruz yani. Girip bunları mı anlatalım, beni şikayet ediyorsunuz. Yok bunu yapmış, yok bunu yapmış, yok şunu yapmış. Yok sen öldürdün, adam öldürürken ben öldürdüm. Adam öldürürken peki niye dışarıdayız? Ama çok rahmetlinin ismini kullanıyorsunuz, filmlere çeviriyorsunuz falan da filan da. Bundan sonra herkes aynen denk alsın kardeşim. Benim aileme dil uzatan yani tersten görecek. O beyaz götlü. Sen de taş içip o karıyı kapattığın günleri, o aybaşılı Peker'in resmini gösterip saldırdığın günleri. Şimdi herkese ben onları mı anlatayım?
Denk gelmeyelim seninle. Bak sana söylüyorum. Yanında kim varsa da o da vurulacak amına koyayım. Git kime veriyorsan ver. Git şeye ver. İçeri Bakanlığı'na ver. Sevdiğim insanlara, Ümraniye'deki sevdiğim insanlara da Allah bu sağlıktan, yani bu kaostan hepsinin yardımcısı olsun. Sevmediğim insanların da vatan hainlerin de Allah belasını verecek. Vermese benim elimden versin yani. Görüşeceğiz. Devran döndü.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.